Bu videomuzda T C G Anadolu'da uçak bulunmasını olmazsa olmaz olarak açıklayan Cihat Yaycı Paşa'mızın açıklamalarını ve Yunan basınının dikkatinin bu yöne kaymasını konuşacağız. Daha sonra ise T C G Anadolu için F otuz beş B dışında tek seçenek olan Harrier iki uçaklarını inceleyeceğiz. Savunma sanayi gelişmelerini anlattığım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı uyardı ve T C G Anadolu'ya F otuz beş B'lerin yerine İtalyan Harrier iki uçaklarının gelebileceğini söyledi. Küçük uçak gemisi konumunda olan T C G Anadolu'ya hangi savaş jetlerinin konuşlandırılacağı Yunan medyasında tekrar gündem oldu. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'nun Türk Deniz Kuvvetleri'ne katılma zamanı yaklaştıkça gemiye uçak konuşlandırma gereği daha da çok dillendirilmeye başlandı. Bilindiği üzere Amerika Birleşik Devletleri S dört yüz alımı sebebiyle Türkiye'yi F otuz beş programından çıkarmış ve bizim için üretilen jetler de Amerikan Hava Kuvvetleri'ne verilmişti. Anadolu gemimize her donanma uçağı konuşlandırılamıyor. Çünkü pisti normal uçak gemilerinden daha kısa. Türkiye, F otuz beşlerin B yani donanma versiyonu için kısa kalkış inişe ve dikey kalkış inişe müsait T C G Anadolu'yu üretmeye başlamıştı. Ancak F otuz beşlerin şimdilik gelmeyecek olması kısa piste sahip bu gemiye hangi uçakların konuşlandırılacağı tartışmasını başlatmıştı. Geminin üretim mantalitesi düşünüldüğünde herhangi bir donanma uçağının direkt konuşlandırılması mümkün değil. İngilizlerden sonra Amerika tarafından da üretilen ve dikey iniş kalkış yapabilen Harrier'lar daha önce de gündeme gelmiş ancak resmi olarak herhangi bir açıklama yapılmamıştı. Bizim T C G Anadolu'yu tam olarak operasyonel kullanabilmemiz için üzerinde uçuracağımız uçağa ihtiyacımız olduğu kesin. Sadece taarruz helikopterleriyle hava üstünlüğünü sağlayamayız. Çünkü sancak gemimiz olacak T C G Anadolu'muzu Ege, Karadeniz ve Akdeniz harekat alanlarında ve gerektiğinde Arap Yarımadası'nın kuzeyi, Hindistan'ın batısında bulunan Hint Okyanusu ile Avrupa'nın batısı, Afrika'nın ise kuzeybatısında bulunan Atlantik Okyanusu'nda kullanacağız. Böylesine etkili kullanacağımız bir gemide savaş uçağı kullanamıyor olmamız bizim için büyük bir dezavantaj olacaktır. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı geçtiğimiz günlerde Defense Türk'e konuşmuş ve bizim mutlaka T C G Anadolu gemimizde uçak konuşlandırmamız lazım demişti. Paşamızın açıklamaları Yunanistan'da da gündem oldu. Yaycı'nın sözleri sonrası Yunan basını gözünü tekrar bu gemiye çevirdi. F otuz beşlerin alternatifi olarak Harrier'ları gösteren Yunan Defense Net sitesi, görünüşe göre Türkler T C G Anadolu'da savaş uçağı konuşlandırma planlarından vazgeçmemiş. T F X programının yeni nesil Türk savaş uçağı gelene kadar Anadolu gemisinde İHA'larla yetinmeyecek gibi görünüyorlar açıklamasını yaptı. Cihat Yaycı'nın sözlerini hatırlatan Yunan sitesi, Türk amirale göre Türkiye'nin İtalyan Harrier'larını tedarik etmesi hayati önem taşıyor.
Harrier'lar T C G Anadolu'ya konuşlandırılacak Bayraktar T B iki ve Akıncı ile birlikte çalışabilmek için modernize edilecek ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın gerçekten çekindiği bir gemi olan Anadolu ile ilgili önceden yapmış olduğum T C G Anadolu videosunda Harrier uçaklarının mevcut şartlarda kullanımının yarar sağlamayacağını söylemiştim. Bu sözlerim hala geçerli ancak Cihat Yaycı Paşa'mız bununla ilgili Harrier'ların hava üstünlüğü sağlayacağını söyledi. Ayrıca Harrier'lar kara kalkışlı dört, dört buçuk ve beşinci nesil jetlere karşı üstünlük sağlayabilecek bir uçak değil. Ancak hava üstünlüğü sağlama konusunda işimize yarayabilir. Harrier'ların hizmet ömrü için iki bin otuzlar konuşuluyor. Zaten o zamana kadar biz milli muharip uçağımızı yapmış olacağız. İşte o arayı Harrier'larla kapatmak mantıklı geliyor. Bizim ayrıca şöyle bir avantajımız da olacak. İtalyan donanması yakın zamanda Harrier ikilerini satması bekleniyor. Çünkü F otuz beş B uçaklarını donanmalarına katmaya başladılar. Ancak burada yine Amerika Birleşik Devletleri engeli çıkıyor karşımıza. Harrier iki uçakları, Harrier'ların İngiltere A B D tarafından geliştirilen ikinci nesil modeli. İtalya bu uçakları Amerika'dan satın almıştı. Dolayısıyla İtalya'nın bu uçakları üçüncü bir ülkeye satabilmesi için Amerika'nın iznini ve onayını alması gerekecek. Birçok otorite tarafından sıcak bakılmayan Harrier ikiler mevcut şartlarda T C G Anadolu için tek seçenek. Bu süreç nasıl işleyecek bilemeyiz ancak gelin Harrier ikilerin özelliklerini inceleyelim. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren aktif olarak kullanılan uçak bin dokuz yüz seksen iki Falkland Savaşı'nda ilk muharebe deneyimini kazandı. Arjantin tarafından düşürülen belli miktarda uçak olsa da genel anlamda başarıyı yakalamıştı. Harrier uçakları özellikle havada asılı kalabilme yeteneğiyle Arjantin Hava Kuvvetleri'nin tabiri caizse baş belası olmuştu. Harrier'lar bazen sivil taşımacılık gemilerine dahi inip kalkmıştı. Daha sonra ise dünya çapında ilgi gören bu uçağın üretim hakları Amerika tarafından satın alındı ve bin dokuz yüz seksen bir yılında ilk uçağı McDonnell Douglas firması bünyesinde üretim hattına soktu. İngilizler tarafından üretilmiş Harrier modellerinin üzerinde bir dizi fiziki ve elektronik iyileştirmeye tabi tutulan bu uçak bu üretim hattından A V sekiz B Harrier iki ismiyle çıkmış ve bin dokuz yüz seksen beşten itibaren Amerikan deniz piyadelerine teslim edilmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz seksen bir ile iki bin üç arası üretimi devam eden Harrier ikiler için artık sadece yedek parça üretimi yapılmaktadır. Hala İspanyol, İtalyan ve A B D donanmaları tarafından kullanılan bu uçak yavaş yavaş yerini F otuz beş B'lere bırakmaktadır. Harrier uçakları şu an dünyada en fazla rağbet gören F otuz beş B'lere ilham kaynağı oldu. Yani Amerika önce Harrier uçaklarının üretim hakkını satın aldı. Daha sonra ise bundan edindiği tecrübe ile daha iyisi olan F otuz beş B'yi yapmış oldu. Harrier uçakları sayesinde donanmalar ağır uçak gemileri olmadan çok daha ucuz ve üretimi kolay olan L H D'lerin mini uçak gemilerine dönüşmesine imkan sağladı. Harrier uçakları bir adet Rolls-Royce üretimi Pegasus motorundan güç almaktadır. Uçağın sağ ve sol bölgelerine yerleştirilmiş iki adet hava alığından beslenen motorun arkada ve gövdenin sağ ile sol kısımlarında ikişer tane olmak üzere toplam beş adet egzoz çıkışı bulunmaktadır. Gövdenin sağında ve solunda bulunan egzoz çıkışları sayesinde kısa kalkış ve dikey iniş yapabilmektedir. Ayrıca bu egzoz çıkışlarının başlıkları kısmi hareket yeteneğine sahip olduğu için uçak havada daha kolay tutunur ve düşük hızlarda yüksek manevra kabiliyetine sahiptir.
Harrier uçakları genel olarak tombul, hantal ve yavaş savaş uçağıdır. Hava hava muharebelerindense daha çok yakın hava desteği ve kara bombardımanı için üretilmiştir. Oldukça biçimsiz ve çirkin bir tasarıma sahiptir. Son yorumu yapayım ve bitirelim. Harrier'lar zaman zaman T C G Anadolu üzerinden gündeme gelmektedir. Bu konuda T C G Anadolu için başka bir savaş uçağı alternatifimizin olmamasının yanında ikinci el alacağımız uçakların pilotaj ve adaptasyon süreçleri, eski olmaları, bakım maliyetleri gibi nedenler de dezavantaj olarak görülmektedir. Bunun değerlendirmesini yapıp kararı verecek kurum ise Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'dır. Bugün T C G Anadolu'nun üstünde uçak kullanılmasının biraz da şart olduğuna değindik. SİHA'lar ve helikopterlerle birlikte hava gücü konusunda güç artışı sağlayacak bir uçaktan bahsettik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.